Evet, merhabalar. 15.000 TL'den başlayarak 100 günde portföy büyüklüğünü 1 milyon TL üzerine çıkarmak. Buradaki amacımız 100 iş gününde, 100 iş günü sonunda 1 milyon TL'lik hisse senedi sahibi olmakta. 100 gün geçti, bu hedefe ulaşamadık. Hedefe ulaşana kadar hisse senetlerine kademeli alışlara devam ediyoruz. Tabii ki anlatmış olduğumuz model çerçevesinde tek seferde yüklü hisse senedi almak yerine gün bazlı olarak hisse senetleri almaya devam ediyoruz. Bunun nasıl bir önemi var? Hisse senetleri bu. Bazen aşağılara doğru hareket eder, bazen yukarılara doğru hareket eder. Burada gün bazlı kademe olarak alış yaptığımızda hisse senetleri aşağılara doğru inse de riski azaltmış oluyoruz. Mevcut durumda anlatmış olduğumuz model çerçevesinde buna uygun olarak davranıyoruz. Anlatmış olduğumuz model çerçevesinde halka arz hisse senetlerini değerlendiriyoruz. Halka arzlar Aralık ayının ortalarından sonra SPK tarafından henüz onaylanmadı. SPK bültenlerinde de halka arzlarla ilgili yeni gelişmeler söz konusu değil. Neden? Son halka arz Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da burada bunda etkili olan önemli unsurlardan. Bu hisse senedi halka arz sonrasında halka arz fiyatının dahi üzerine çıkamadı. Mevcut durumda halka arz hisse senetleri tavan tavan yapıyordu. Bu hisse senedi bu geleneği de bozmuş oldu. Şu an itibariyle 38.24 TL'den günü kapattı. Şöyle bir Gübretaş'a bakalım. Şurada Oğuzhan Şahinkaya ismini görmekteyiz. Yaklaşık hisse senetlerinin %7'sine sahip 23 milyon bu yatırımcının lotu var. 2 TL'den beri bu hisse senedini, bu şirketin hisse senedi aldığını ifade ediyor. Esasen benim vizyonum da bir şekilde Oğuzhan Şahinkaya'ya benziyor. Ben de 2020-2021 yıllarından beri Senepam hisse senedini almaya devam ediyorum. Bir başka yatırımcı Warren Buffett tam 34 yıl boyunca Coca-Cola'ya yaptığı yatırımlarını sürdürdü. Tabii ki bir bakıma yine Warren Buffett'ın ifade ettiği üzere favori bekleme dönemi sonsuza dek, bu perspektiften de olaya yaklaşıyorum. Evet, Oğuzhan Çetinkaya Gübretaş'a yatırım yaparken, Warren Buffett Coca-Cola'ya yatırım yaparken Caner Okutkan neden Senepam hisse senedine yatırım yapıyor? İşte Caner Okutkan açısından olaya baktığımız vakit bir, uzunca yıllar hisse senedinin hareket etmemiş olması, ikincisi yükseliş trendinde olması, üçüncüsü sermaye artışı süreci. Burada görmüş olduğumuz hisse senedinin esas olarak kısa vadede trendini devam etmesini sağlayacak unsurlardan. Dördüncü ve beşinci madde tesis modernizasyonu ile üretim kapasitesi artışı, yenilenebilir enerji kurulumu ile maliyet azalışı. Bu da dördüncü ve beşinci maddede hisse senedinin şirketin önümüzdeki bilanço dönemlerinde karlılığını arttıracak, mevcut durumda temel analiz değişkenlerini yukarıya doğru fırlatacak. Piyasa değeri bölü defter değeri, hisse başına kar, öz sermaye karlılığı, kaldıraç oranı ve benzeri Temel analiz değişkenlerini oldukça pozitif duruma getirecek. Tabii ki bu anlatmış olduğum değişkenler mevcut durumda çok daha iyi seviyelere geldiğinde bazı değişkenlerle kafayı bozmuş yatırımcılar o zaman bu hisse senedi almaya karar verecek. Fakat o zaman belki de bu hisse senedi 4 haneli rakamlara gelmiş olacak. Dolayısıyla bazı yatırımcılar temel analiz değişkenlerine bakar, yatırım yapar. Bazı yatırımcılar trend analizi yapar, yatırım yapar. Bazı yatırımcılar da trend olmadan, temel analiz değişkenleri yukarı doğru çıkmadan pozisyon alır. Oldukça burada hem Sönmez Çimento'nun hem Sönmez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın hem de Sönmez Filament'e baktığımız vakit güçlü iştirak yapısını görmekteyiz. Lot sayısının az olması, 5 milyon olması, burada hemen Kontrolmatik ve Tarkim hisse senetleri aklımıza gelebilir. 1-2 TL'lerden Kontrolmatik 250 TL'lere kadar geldi ki burada Kontrolmatik ile Senepam hisse senedinin iştirak gücü karşılaştırılamaz bile. Orta vadeli belki 6 ay, belki 1 yıl sonra şurada görmüş olduğumuz 4. ve 5. maddeler ve belki de 6. maddeler sayesinde temel analiz değişkenleri bu şirketin uçacak. Dolayısıyla aslında karşılaştırmış olduğumuz pek çok şirketten de daha güçlü bir konuma gelecek. Evet, 8. madde kurumsalların hissede olmaması. Bu sayede hem yerli kurumsal hem de yabancı kurumsal bu hissede yok. Birinci oyuncu bireysel yatırımcı ile dördüncü oyuncu şirkette hisse senetlerini kapmak için yarış halinde. Evet, 116. gün emirlere baktığımız vakit mevcut durumda 110 TL seviyeleri bu hisse senedi açısından benim açımdan oldukça uygun seviyeler. Dolayısıyla bu seviyelerde halka arz hisse senetlerini satıp Senepam hisse senedi ağırlığını arttırmaya devam ediyorum. Bugün de bu şekilde davrandım. Önümüzdeki günlerde hisse senedi bu seviyelerde kalırsa yine bu şekilde davranacağım. Senepam hisse senedi ağırlığımı arttırmaya devam edeceğim. Şöyle bir hisse senedinin geçmiş verilerine baktığımız vakit 28 Aralık tarihinde hisse senedi 111 TL idi. Sonrasında sert bir tepki gelmişti. Hisse senedimiz 140 TL kadar hareket etmişti. Dolayısıyla bugün 114.9 TL'den kapatan hisse senedinde yarın itibariyle 5 Ocak tarihi itibariyle tepki gelmesi kuvvetle muhtemel. Bu seviyelerin aşağılarına gelme ihtimalinin zayıf olduğunu değerlendirebiliriz. Dolayısıyla artık bu hisse senedinin de tekrardan yukarı doğru hareket etmesini bekliyoruz. Tabii ki trendine baktığımız vakit aylık olarak 21 değişkenin hisse senedi ile ilgili güçlü al sinyali verdiğini görmekteyiz. 117. gün emirlerime bakacak olur isek 12 adet hisse senedi ile ilgili tavan fiyat 126.30 TL'den alış emrini girdim. 116. gün portföy özetine bakacak olur isek portföyün büyüklüğü 512.164 TL. Amacımız hedefe ulaşana kadar 1 milyon TL'lik hisse senedine sahip olmak. Bu çerçevede günlük olarak kademeli, kararlı yatırımcı vizyonuyla hareket ediyoruz. Gün bazlı hisse senetleri alış emirlerine devam ediyoruz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil de herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım karar vermesi gerekiyor.